Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, Müslümanların iki temel kaynağı vardır. Allah'ın kitabı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti seniyesi. Peygamberimizin sünneti Allah'ın kitabının ete, kemiğe, pratiğe bürünmüş halidir. Ancak günümüzde bazı söylemler, bazı hastalıklı zihinler, Kur'an bize yeter, sünnet olmasa da olur söylemiyle maalesef toplumun zihnini bulandırmaktadırlar. Halbuki Allah Celle Celaluhu Kur'an'ı ve peygambere itaati, ona bağlılığı kendisine itaat olarak addetmiş. Sünneti inkar edenlere şu soruyu sormak istiyorum. Rabbimiz diyor ki: وَحُرِّمَتْ عَلَيْكُمُ الْمَيْتَةُ. Allah sizlere ölü etini yasakladı, haram kıldı. Ölü eti dediğimizde yani murdar olan hayvanların etini, ölmüş hayvanların etini, boğazlanmadan bulunan hayvanlar. Ancak bu kardeşlerimiz bu ayete göre balık etini de yememeleri gerekir. Sünneti inkar edenlerin balık yememesi gerekir. Neden? Çünkü Allah Kur'an'da bunun haram olduğunu söylüyor. Peki biz ehli sünnet olarak ne diyoruz? Cevap olarak diyoruz ki Kur'an'ın bazen genel ifadelerini, umum belirten ifadelerini sünnet onu tahsis eder, onu daraltır, sınırlandırabilir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Buna örnek olarak da şunu söylüyoruz. Peygamberimiz diyor ki ve uhillet lena el meytetan es-semeku vel cerad. Allah şunu bize helal kıldı. Yani ölü etleri arasında, ölmüş hayvanların etleri arasında. Nedir onlar? Balık etidir diyor. Onun için balık eti boğazlanan, balık boğazlanan hayvanlar arasında olmadığından dolayı ölü olarak denizden çıkartılsa, sudan çıkartılsa bile helaldir. Burada şunu söylemek istiyoruz. Kur'an ve sünnet bin dört yüz yıldır yaşanmış, pratik bir şekilde bizlere ulaşmıştır. Allah'ın kitabı nasıl muhafaza edilmişse Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahih sünneti de muhafaza edilmiş ve bu ümmete gelmiştir. Rabbim bizleri inşallah Allah'ın kitabı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek sünnetinden ayırmasın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.